Hocam, elektrikli diş fırçası mı, manuel diş fırçası mı?
Aslında hiçbirisi. Esasen temelde dişlerimizi düzgün fırçalamamız ve mekanik olarak iyi temizlememiz. Bunun arkasında yatan cevap bu. Bir kirli bir tabak düşünün. Bulaşık makinesinde mi yıkamak mı yoksa elle yıkamak mı dediğimiz zaman önemli olan tabağın temizlenmesi. Dolayısıyla burada dişlerimizin düzenli olarak fırçalanması, doğru fırçalanması ve doğru sürede fırçalanmasının anahtar olduğunu bilmemiz lazım. Ama fırçaları yan yana koyup kıyasladığımız zaman bunlar kişiye veya hastaya özel olarak bizim tavsiyemiz, diş hekimlerinin tavsiyesiyle değişkenlik gösterebilmekteler. Ama elektrikli fırçaların biz teknik anlamda küçük bir %50 de olsa daha iyi ve daha etkili fırçaladıklarını biliyoruz. Ama benim elektrikli fırçaları hastalarıma daha çok önerme sebeplerinin altında fırçalama alışkanlıklarını, rutinlerini ve premium bir ürünü kullanıp orada ürünle bağ kurmalarını ve bu alışkanlığın devamlılık kazanmasını sağlamaları açısından öneriyorum. Ayrıca süre açısından bizi motive etmesi ve fazla bastırdığımız zaman uyarması açısından da artık modern diş hekimliğinin geldiği noktada elektrikli fırçaları bir tık daha artı koyarak değerlendirebiliriz.